Benim konseptimin aynısını bu arada kopyalamışsın. Ben kuliste konuşuyordum telefonla, duydun büyük ihtimalle sen.
Tabii.
Bence kopya çektin yani.
Tabii. Seni kıskanıyorum, seni örnek alıyorum.
Aynısı ya, aynısı duydum bence.
Burada senin sayende varım.
Sen kuliste duydun. Hayır, sen kuliste bilerek yaptın bence bunu.
Tamam canım.
Bilerek. <laughs> Şaka gibi yani.
Peki.
Neden kopya çekiyorsun?
Galama kadar kopyalamış yani.
Evet, hafta içi de görürsün. Hep senin izinden gideceğim.
Neyse, bir tatlı yorum yapayım ama böyle gerçekçi, onlar gibi değil.
Senden tatlı bir şey çıkar mı ya?
Sizin gibi değil aslında tabii. Tabii göreceğiz birazdan onu.
Tabii.
Arkasındaki pelerini beğendim. Elbisesini de beğendim. <laughs> Bak tatlı geliyorum.
Şaşırt diyorsun beni.
Ama beğendim yani
Aa.
Tutamadı
şimdi.
Aa.
kendini. Evet.
Beğenip niye kötü diyeyim ki?
Ha.
Çantanla ayakkabını uyumlu bulamadım.
Teşekkür ederim Pınar'cığım.
Rica ederim.
Puanları alalım. Ortalama 8. Hazırsan jürinin karşısına geçebilirsin. Buyurun.